Herkese merhabalar arkadaşlar. Size bir videoda su ve kalorifer tesisatının yerden döşemesini göstereceğim. Burası mutfak. 70'lik gider var yerde. Borular izolasyonlu. 9 milimetre kalınlığında izolasyon var. Sıcak ve soğuk. Burası da aşağıdaki kattaki banyo. Şu gördüğünüz küçük bir tane banyo peteği gelecek buraya, yukarıya. Bu da Geberit'in gömme rezervuarı. Ama ön tarafına duvar örülecek. Şurada görmüş olduğunuz bu hortum Geberit'in önceden hazırladığı bir hortum yeri. Bura tuvalet bittikten sonra eğer taharetli tuvalet takmak isterseniz bura delinir. Buradan bir hortum sokulur, şöyle yukarı gelir. Buranın içerisine çıkar. İçinde Geberit'in kendi yaptığı bir tane T var. Onu bağlantı yaptığınızda buradan taharetli tuvalet yapabilirsiniz. Şurası da duş banyosu. Lavabonun yeri. Şap geldikten sonra burası yerden ısıtma olacak. Burada kazan dairesi diyelim artık, buraya ne diyeceksek. Rema 28 kV kombi gaz borusunun yukarıya çatıya çıkma. Burası da yerden ısıtma için sonradan bağlantı yapılacak kolektör.
Bu gaz. Şu alttan girişleri bakır boru bağlantısını yaptık. Şu an kazan 1.4 bar su basıncı var. Şöyle bir çalıştırabiliriz. Test amacıyla. Evet. Çalışmaya başladı. Bu baca gaz test modu. Buraya da tesisat, kalorifer tesisattan su basma musluğu. Gaz bağlantısı 22 milimetre çapında bakır boru. Bu sıcak, kalorifer gidiş, sıcak su, gaz, soğuk su girişi ve kalorifer dönüşü. Şurası da üst tarafa çıkan borular. Bir su gideri ve temiz su, sıcak su, soğuk su, bir de kalorifer gidiş geliş. Burada lavabonun gideri var. Üzerinde izolasyon, ses izolasyonu ve terleme için. Şöyle bir de bir üst kata çıkalım. Merdiven yapılmadığı için normal merdivenden çıkmamız lazım. Şurası alttan giriş. Evet. Burası banyo. Duş teknesi daha sabit değil. Sabitlenecek. Banyo bataryası, tuvaletin olduğu yer. Tuvalet bağlantısı yapılacak. Şurası da banyo peteği. Alt giriş.
O da kaloriferi. Videoda görüldüğü gibi petek yamuk görünüyor ama değil. Yerler baya bir yamuk. Şimdi bizim bu kurduğumuz petek alttan ve ortadan gidiş. Şöyle gösterebilirim. Sadece dönüş ortadan gidiş. Yani sıcak suyun gelişi, boru şuradan dönmüş. Buradan burada şöyle geliyor. Tekrar şöyle gösterelim.